Selam millet, Bitcoin altı K düşecek mi, bunun analizini yapacağız. İsterseniz videoya geçmeden abone olmayı ve beğenip yorum yapmayı, paylaşmayı ve de zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videoya analize geçebiliriz. Bitcoin saatlik verisinde on beş K ile on altı K arasında git geller yaşanabilir. Bu yüzden saatlik bir işlem açmayın derim. Diğer analizimize geçelim arkadaşlar. Günlükte ise on beş K ile on yedi K arası gitgeller olabilir. Yine işlem açılır mı? Bana göre açılmaz. Yani hangi yöne gideceği belli değil, bana kalırsa yukarı çıkıp paraları toparlayıp tekrar on beş K'yı görme ihtimali var arkadaşlar. Haftalık verisinde ise benim öngördüğüm on dört K ve on sekiz K arasıdır. Yani yaptığım analizler doğrultusunda on dört K'yı görme ihtimalimiz vardır. Haftalık alımlar yapabilirsiniz ama dikkatli ve kademeli alımlar yapın derim. Diğer bir analizim ise aylık verisinde on beş K ve yirmi dört K arasında işlem görebileceğini öngörüyorum. Yani ne kadar güvenebilirim bilemiyorum ama tavsiyem haftalık ve aylık alımlar yapın ve kademeli alımlar yapın derim. Sabırlı olun, akıllı düşünün, kendi kararlarınızı kendiniz verin. Bugüne kadar yaptığım analizler doğrultusunda yanılmadım, yanılmam inşallah. Uzun vadeli arkadaşlarıma da Bitcoin'le altı K ve on iki kadar beklemelerini tavsiye edebilirim. Onun haricinde ise söyleyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Sabırlı olursanız kazanırsınız. Nakitte kalın, cash'te kalın, alım yapacaksanız da kademeli alım yapın veya gidin fiziksel altın alın derim. Bu benim kendi görüşümdür. Umarım bir gün hepimiz zengin olacağız. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenin, paylaşın, yorum yapın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.